Merhabalar arkadaşlar, Turist Ömer kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kars halkına en çok kullanılan kelimeleri soracağız. İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar, Kars'ta kullanılan en çok kelimeleri soruyorum. Sıradan soruyorum, cevaplıyorsunuz.
Boyun yere sokun.
Boyun yere sokun.
Ay esersen. Başım bat.
Ağzına eti pokun töküm.
<laughs> Sizde var mı?
Var var mı?
Başını düzgün.
Orran ölsün.
<laughs> Teşekkür ederim.
Tut ağacı boyunca, tut yemedim doyunca. Tut ağacı boyunca, tut yemedim doyunca. Yari halvete gördü ay can ay can, danışmadım doyunca. Yari halvete gördüm ay can ay can, danışmadım doyunca. Benim balam kime neyler, körpe balam kime neyler. Benim balam ay balam ay can ay can, körpe balam kuzu balam. Benim balam ay balam ay can ay can, körpe balam kuzu balam.
Merhabalar, Kars'ta en çok kullanılan kelimeleri soruyoruz. Var mıdır aklınızda?
Merhaba. Bütün kelimelerin arkasına e kullanırız. Evet.
Öyle mi?
Onu kim deyir?
<laughs> Teşekkür ederim. Merhabalar, Kars'ta en çok kullanılan kelimeleri soruyoruz. Var mıdır aklınızda?
Evet var. 12 mam hakkı devallah.
Ne demek 12 mam hakkı mesela?
Yani bir şeye yemin ettiriyorsun.
Evet.
Karşıdaki yani inanmıyor. Sen de 12 aynen onun için söyleniyor.
Onun için söyleniyor değil mi? Evet. Diğeri neydi?
Devallah.
Devallah.
Yani ya o da yemin gibi bir şey yani sürekli kullanılan kelimeler.
Ya o da yemin gibi bir şey herhalde. Evet. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Merhaba. Kars'ta en çok kullanılan 3 kelimeyi soruyoruz. Aklınıza geliyor mu veya var mı aklınızda bir şeyler?
Soyuk çok kullanıyorlar.
Soyuk. Evet.
Evet.
Siz?
Genelde emmi o tarz.
Emmi. Evet.
Ola.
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 <laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun.
Günler.
Merhabalar.
Merhabalar.
Kars'ta en çok kullanılan kelimeleri soruyoruz. Var mıdır aklınızda?
Abi valla ay yetim diye bir kelime var abi.
Evet. Ay yetim ne demek?
Genelde abi böyle şaka amaçlı birine seslenirken.
Evet. Başka? Var mıdır?
Bir de abi mesela gadan alım diye bir kelime var.
Gadan alım. Evet.
Kurban olayım, çok seviyorum anlamında.
Anlamında. Evet.
Bir de ay ölmüş var benim bildiğim. Çok sinirlendiğim birine böyle arkasından bağırırsın.
Ay ölmüş.
Ay ölmüş ne yapsın diye.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Böyle. Ben bunları biliyorum.
Teşekkürler, sağ olun. Merhabalar. Kars'ta en çok kullanılan kelimeleri soruyoruz ama var mıdır aklınızda bir kelime?
Ya he he.
Yahu he he kelimesi.
Aynen.
Genelde nasıl kullanılıyor?
Genelde yalan konuşan bir insana hani inanma amaçlı ya he he deyip geçiştirir.
Yalanlamak amaçlı değil mi?
Aynen.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun.
Merhabalar. Kars'ta en çok kullanılan kelimeleri soruyoruz. Var mıdır aklınızda bir kelime?
Tabii ki. Mesela kırılacak diye bir kelime var.
Evet. Ne anlama geliyor acaba?
Yani öleceğiz, biteceğiz.
Kralı. Evet, doğru. Koronada genelde kullandık herhalde bu kelimeyi.
Mesela bu korona bizi kıracak.
<laughs> Evet, sağ olun.
Yani mesela hava konusunda var.
Başka var mıdır aklınızda?
Kızdırır yakacak konusu.
Kızdırır yağacak. Sağ olun.
Yani güneşli olduğunda, çok sıcak olduğunda.
Teşekkür ederim.
Daha çeşit çeşit var, bir sürü var.
Varsa aklınızda alabilirim.
Mesela haraya, mesela nereye?
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Evet. Başka var mıdır aklınızda?
Başka? Vallahi bilmiyorum.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Aklıma şu an gelmiyor. Ben teşekkür ederim.
Memnun oldum.
Sağ olun.
Görüşmek üzere. Merhabalar. Kars'ta en çok kullanılan kelimeleri soruyoruz acaba. Var mıdır aklınıza gelen kelime?
Var. Ne yedirsin?
Neydi sen? Evet.
Biri sımışka.
Başka?
Çok kullanırız mesela.
Şimşka. Evet, doğrudur. Çekirdek için değil mi?
Evet, çekirdeği oynuyor. Mesela.
Sağ olun. Teşekkürler.
Merhaba.
Kars'ta en çok kullanılan kelimeleri soruyoruz acaba. Var mıdır aklınıza gelen bir kelime?
Abi ne içti?
Ne işte? Başka var mı aklınıza gelen acaba?
He. Bir de daha ilginç şeyler daha var.
Evet.
Harya gidirsen.
Haraya gidirsen. Evet. Genelde böyle.
Yer mevki muhabbeti de atın ora. Kayabaşı.
Evet. <laughs>
Daha fazla şimişka yer misin? Şimişka biliyor musun?
Şimşka çekirdeği derler değil mi?
He, şimişka.
Evet.
O aslında Kürt Sovyet'ten gelme o.
Evet.
Şimişka, birişka, kaşka, kampet.
Şekere de kambet derler. Evet, doğru.
Kampet. İstikan.
İstikan ne demek hocam?
İstikan. Bardak.
Bardak istikan.
He.
Evet. Peki
Sandil. Masa.
masaya.
He.
Sandel.
Evet, sandil.
Eyvallah. Teşekkür ederim abi.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Kars halkına en çok kullandığı kelimeleri sorduk. Beğenip abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.